Ben hazırım. Şurada da bir bavul, bir küçük bavul, bir de çanta var. Bekliyoruz, gideceğiz. Gitmeyi bekliyorum. Şimdi şirkete gideceğim. Çalıştığım yere gideceğim. Oradan da akşama doğru arabayla İstanbul'a geçeceğiz amcamgille birlikte.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne için? Ama işte makyaj.
YouTube.
Nasıl? Ha, yola çıkıyorum.
Evet. Günaydın arkadaşlar. Şu an İstanbul Beykoz Acarkent konutlarındayım. Dün kısa bir yolculuğum oldu ama gün içinde yaptığım çok fazla şey oldu. Sabah kalktım, işte babamla işe gittim. Pastacılıktan bir şeyler yaptım. Hem forklifte bindim. İş yerinden İrem'le birlikte dışarıda işlerimiz vardı, onları hallettim. Bizim arabayı sanayiye götürdüm. Sonra amcamgil geldi. Amcam, yengem, halam, ablam. Onlarla birlikte yola çıktık. Yolda bir de şarj istasyonunda arabayı şarj ettik. Şarj işlemini başlattık. Burada da Tesla var. O ne Zoe, Zoe var şurada. Sonra
Telefonla bunun alakası yok değil mi?
yok. Şurada da i X var.
Evet, burası. Gelin şöyle gidelim, yemekler orada. Ne yiyeceğiniz var? Nasıl yemeği? Bırak, yemek yiyeceğiz orada.
Araba bakın, araba doluncaya kadar biz de bir şey.
Araba doluncaya kadar yemek şey söyledi de ucuz diye almadım.
Onlar da çok güzel.
Çok arıza veriyordu. Çin arabasıymış onun.
Aynen öyle. Yemek yedik. Sonra sadece namaz kılmak için durduk bir yerde. Ondan sonra da zaten buraya gelmiş olduk. Kısa bir yolculuğumuz oldu. Ama eğlenceliydi, hızlıydı, güzeldi. Burada yeni bir iş için geldim arkadaşlar buraya. Bu da hem iş hem tatil amacıyla. O da şu an evinde bulunduğum Serdar abimin özel yatında gemicilik yapacağım. Öğreneceğim. İşte gerekirse işi seversem işte bunun gerekli belgelerini, ehliyetlerini vesaire ne varsa onları alacağım. O yüzden hayatıma yeni bir serüvenle başlıyorum. Öyle şimdilik işte buradayız. Bugün İstanbul'u gezeceğiz. İşte ertesi günde bakacağız duruma göre yaptığım şeyleri yine videoya çekebilirsem çekerim. Çekemezsem kısa bir vlog olarak bitiririm. Ki bu videonun devamı da gelecek. Çünkü yapacağım çok şey olacak. Ee, çok fazla şey beni bekliyor diye düşünüyorum. Onların hepsinin videosunu çekeceğim. Yanımda kamerayı getirdim. Kamerayla da gerekirse video çekeceğim ama onları nasıl alırım hiç bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğim. Ama size video atacağım artık. Yeter. Artık başlayalım yani. Bir sene geçti. Bir sene mi oldu? Bir buçuk sene oldu herhalde. Öyle. Hadi görüşmek üzere. Şimdi Çamlıca Camisi'ndeyiz. Çok büyükmüş lan.
Çen büyüdüğünde hırsızları mı yakalayacaksın Çen? Arkadaşlar şimdi şöyle bir yerdeyim. Şu an buradayız. Burada küçük beticik var. Geliyor. Ver, ver topu ver. Topunu fırlatacağım bak bak bak. Beti, Beti. Böyle şu an salıncakta oturuyorum. Öylesine. Şimdi getir beni. Ver, ver kızım getir. Sana hır. Yakaladığı yerde yatıyor. Buradayız.
Günaydın arkadaşlar. Dün videoyu kapatmayı unutmuşum. Videoyu bitirmeyi unutmuşum. Vlog şeklinde zaten sadece gün içinde çektiklerimi koydum. Ondan sonra özellikle bir şeyler, çok fazla bir şey anlatmadım. Tüm videoyu kapatmayı unuttuğum için de şimdi tekrar çekiyorum ve şöyle bir sabaha uyandığınızı düşünün. Şu an böyle bir yerdeyiz. Burası da İstanbul Beykoz Acarkent. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Bugün tekrar video çekmeye başlayacağım. Yeni içeriklerle, yeni planlarla. Şimdiden görüşmek üzere. Yeni videolar için beklemede kalın. Bay bay.